Allahü Teala mealen buyurdu. Andolsun ki senden önceki peygamberler de yalanlanmıştı. Fakat onlar yalancılıkla itham edilmelerine ve eziyete uğramalarına rağmen sabrettiler. Sonunda yardımımız onlara yetişti. Sabır, musibetlere karşı bilinçsiz bir katlanma değil, zorluklar karşısında Hak Teâlâ'ya itaatkar kalabilmek için bilinçli bir seçim ve davranıştır. Sabredenleri sadece dünyada değil, ahirette de güzel bir son beklemektedir. Hazreti Nuh gibi Allah'ın emirlerini yerine getirenlerin sonu dünyada sevinç, ferahlık ve kurtuluştur. Allah Teala Hazreti Nuh'u ve inananları yok olmaktan kurtarmış, ona karşı çıkanları ise denizde boğmuştu. Hazreti Musa da Firavundan ağır haksızlıklar ve zulüm görüp de bundan yakınan İsrailoğullarına şunları öğütlemişti. Allah'tan yardım isteyin ve sabredin. Firavun'un onlara ve çocuklarına yaptığı zulme karşı Yüce Allah'tan yardım isteyip bunlara göğüs germelerinin elbette karşılığı vardır. Hazreti Musa'yı izleyenler hem Firavun'un zulmüne göğüs germişler hem de peygamberlerine bağlılıkta sağlam durarak sabır göstermişlerdi. Ehli kitaptan olup da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelince ona da iman edenler eski dindaşları ve Mekke müşrikleri tarafından kınanmışlardı.